Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Kanka burası ne oldu yine ya? Burası ne oldu yine ya? Şunun botunu bir durdur bakayım kanka. Burası gene gangleş olmuş ya. Bu ne kanka? Mob çıkmamış ki burada. Daha doğrusu mob çıkmıyor ki artık. Zaten biz ne keseceğiz kanka? Soul bilmem ne. O nerede? Soil Ghost Box. Ne? Soil Ghost Box. Gidelim keselim ya. Neyse arkadaşlar, bu e, videonun konusu görevler falan değil ya da bir seri değil. Bu videonun konusu arkadaşlar. Bu mu kanka bizim keseceğimiz? Lan dur. Ha şunlar. Tamam. Ben şuradan range'ini gene de alayım. Pozisyon al. Bir daha bota salladığım zaman buraya sallarım. Kanka buralarda da çıkmış. Her yerde çıkmış bunlar ya. Nalet. Arkadaşlar bu videonun konusu zaten başlıkta gördünüz. Ee, çarlardan ben şimdi Lucky Box'ları toplayacağım. Baya bir Lucky Box olmuş. Yani bayağıdan kastım bir yaklaşık iki K kadar falan var galiba. Onları bir toplayacağım arkadaşlar. Kırdıracağım. Ee, çünkü Pandora M S lazım. Onları sattırmam lazım arkadaşlar. İçeride hiç gold yok. Biraz gold yapmamız gerekiyor. Ee, toplam dediğim gibi beş tane çarımız vardı. Evet kasan. Lan. Apatesi durdurduk. Oyunda bir biri durdurduk mu? Kanka sen de dur bakayım ya. Ne, ne diyordum ben kanka? Ha, beş tane çarı vardı arkadaşlar kasan. Onların yanına üç tane daha açacağım bugün. Ee, evet bittiği zaman da e, partiyi kuracağız. Onlarla beraber ilerleyeceğiz arkadaşlar. E, şu çarımız nerede bizim? Bitleri göster. Oyunlabi bir. Gel bakayım baba sen. Şimdi sende kaç tane var kanka? Lucky Box ver abi. Lucky Box ver abi. Lucky Box ver. Başka var mı kanka? Kaç tane varmış? Yaklaşık yedi yüz elli tane falan var. Tamam. Şimdi Apates nerede? Apates de burada kanka. Gel kankam sen de. Sen de var. Sende ne var? Bu zaten birazdan kırdırmış galiba. Bir şey yapmış bu. Bunda da bayağı var arkadaşlar. Bunun hatta deposuna bakayım ben bir. Depoya falan bir şey koymuş mu? Koymamış. E, bu kırdırdığı itemleri ne yapmış? Allah Allah. Neyse bunları gönderelim. Bunlar çalışmaya devam etsin. Diğer çarlardan ben toplamıştım arkadaşlar. Diğer iki çardan. Onlar da şurada. Hemen bankayı açayım. Onlar da burada arkadaşlar. Şöyle hepsini koyayım ben.
Şunları şöyle yirmi altı, otuz iki bilmem ne, yetmiş şunu al. Onu tamamladık. Kanka birleşsene. Şimdi burada kaç tane var? dört dört ayırırsak iki bin, iki bin iki yüz elli, iki bin beş yüz tane diyelim ya. Ortalama iki bin beş yüz tane şey var arkadaşlar. Ee, Lucky Box var. Şöyle bütün banki şey üstünü boşaltayım ben. Bunu koyamıyoruz mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Bunu da koyamıyoruz. Şunu koyalım. Bunu da mı koyamıyorum? Kanka nasıl bir sikim sonik bir şey bu ya? Yere atabiliyor mu? Yere de atamıyorum. Ey Allah'ım ya Rabbim. Şimdi gidelim otana. Ee, bunun botu nerede şimdi? Bunun botunu bulayım ben. Hangisiydi kanka bu? Ha, şu tamam. Bunun zaten kaydı burada galiba. Gene kontrol edelim. Buraya alalım. Şöyle ben şu kadar alsam. Bunu arkaya at baba. Bunları ben bir arkaya atayım. Seri bir şekilde. Sadece şu ön sayfada görelim. Yani göreceğimiz şeyleri. Şunu da at kanka. Şunu da at. Şunu da at. At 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 at. Heh, sadece şunlar kalsın. Şimdi ben bunun profilini evet yapacağım. Kırdırmaya başlasın bakalım. Arkadaşlar bu çarda hiç Zerk Scroll yok. Derken iki tane Zerk S C verdi. Tertemiz. Tertemiz oldu. Bunları ne yaptıracağız ya? Bunları bastıralım mı? Satsak mı acaba? Ya aslında bunlara basmak mantıklı arkadaşlar da. Şey ol-, olmuyor mesela. Bazı ticketlar var ya, üst üstüne basıyoruz mesela birikiyor. Bunlar birikmiyor arkadaşlar. Yani tek tek basacağım bunları illa. Ya oyunda zaten ver sistemi var kanka. Sen bunları niye veriyorsun ki? Bunu millet kullanmıyor. Ha bunlar şey ama değil mi? Parantez içi bunlar aynen. Bunlara millet kullanıyor. Pardon, özür dilerim. Şeyleri kullanmıyorlar. Megistonları kullanmıyorlar.
Ben arkadaşlar buralara geçerim. Ee, arada gene bir böyle hızlandırılmış bir şekilde koyarım. Çar ne yapıyor, ne ediyor diye. Ama size en son e, bittiği zaman giriş yaparım. Çünkü dediğim gibi e, yaklaşık iki K kadar Lucky Box var. Benim bunları kırmam bir saatimi falan alır. Yani bu video bu video böyle bir saat sürsün istemiyorum açıkçası. Bir on dakika on beş dakika falan olsun bizim için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bakalım hangilerini bankaya atacak bu? Hepsini bankaya atacak mı? Bak hiçbir şeye bankaya atmadı bu. Hiçbir şeye bant-, e, bankaya atmadı. Şimdi ne yapacağız? Berserker. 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 Depola. Trigger scroll. Trigger scroll. Depola. beş yüz yazsak çıkar mı? Çıktı. Depola. A T T. Son. Depola. Son ne var başka? S T R int var. S T R depola. Intel. Intel. Depola. Başka var mı kanka depolayabileceği bir şey? Sanırım başka da yok. Zaten şunları depolayamıyor. Bunlar eğer çok birikirse arkadaşlar bunların bir kısmını satacağım. Çünkü iki K'dan üstümüz sadece şunlarla do-, do-, dolar bizim. O yüzden bunları bazen satarım. Yani on tane olduğu zaman satarım. En son böyle iki yüz elli beş yüz tane falan kaldığı zaman biriktirmeye başlarım bunları ya. Diğer türlü biz bunların altına kalkamayız. Zaten H iki fazla açık değil. Aslında altmışın görevini de yapsak bir ara yani iyi olabilir. Ha bak, baba tertemiz. Boşalt bakayım, boşalt. Dopnik. Koy bakayım Dopnik. Dopnik. Nasıl yazılıyor kanka bu? Dopnik. Tamam. Depola abicim onu da. Hit scroll. Bak hit'i de at. Scroll. Onu da tertemiz olsun üstün ya. Ah, bir tane bak. M S'mizi aldık sonunda.
I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy.
I can feel the memories fade, it's easing my mind. And I can finally breathe.
Evet, geldim arkadaşlar. Lucky Box'ların içinden geçtik. Yani hepsini kırdık hemen hemen. Bir tek şunlar kaldı, on sekiz tane. Onları da hemen bir kırsın. Bunları artık satmayacağım arkadaşlar. Bot bunları kendisi bassın. Çünkü bunlardan bayağı bir olmuştu. Bayağı bir N P C sattım. Artık sattırmayacağım. Yani bunlardan yüzde on, yüzde yirmi artık basabildiğini bassın ya bot. Şöyle şunları da kırsın. Arkadaşlar bir bakalım neler çıktı, neler kazandık, neler topladık. Ee, üç beş tane, daha doğrusu beşten fazla zerkin çıktığını biliyorum. Çünkü gördüm. Ara ara gelip botu, e, bota baktım. E, ne yapıyor, sıkıntı falan var mı diye. Bitti abi. Bunun botunu bir durdur. Gel şunun botunu durdur, durdur abi. Tamam. Şimdi biz bir ışınlanalım abi. Teleport. Bir Samarkand'a gidelim. Samarkand sakindir. Samar'a geldik. Şuraya bir girsek abi. Oh oh oh. Sonlardan bayağı bir olmuş arkadaşlar. Bunları satarız. Bunları lazım olan kişilere satarız. on tane zerkimiz var burada. Bunu hemen arkaya alalım. Şöyle üstümü alayım. Önemli olanları. Heh. İki tane de burada var. Hmm, nice. Şöyle yapacağım. Bunu buraya koyayım. Burada bir M S var. İki tane daha. Onları birleşiyor mu? Oh be, birleşiyor. Helalim var be kanka. Pandora da var. Bu hangisiyle birleşecek? Ha, onunla birleşti. Bunları al kanka. Bunları böyle. Bunları şöyle. Banka var ya, elli altı oldu anasını satayım, elli altı oldu. Bankanın da içinden geçtik.
Bunları artık satmayacağım arkadaşlar. İleride lazım olur diye bankada tutuyorum. Belki bu çarın yanında bir çar açarım. Ee, o çara aktarırım bunları. Bankada yani yer kaplamasın diyerek. Arkadaşlar e, Pandora, Pandora ve M S'den fazla yoktu. yirmi tane e, M S, on beş tane Pandora kasmışız. Başka var mı üstümüzde? Başka var mı bakayım üstümüzde? Başka yok. Ben şu an sadece şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bu Pandora ya da M S ne kadar satılıyor? Hemen ona bakacağım. Doğan. Ya elli M, yüz M bile ise benim için kafi ya. Var mı? Pandora M S diyor. Mesela Lucky Box yüz kırk M'miş. Ben yüz M'e koyarım abi. Pandora neden daha şey lan? Daha pahalı. yüz elli M. iki yüz M'e, yüz, üç yüz M'imiz duruyor yani orada. üç yüz, dört yüz M falan bir gold'umuz var arkadaşlar şu an bankamızda. Şurası dört yüz M diye düşünüyorum. Bunlar takasa kapalıdır galiba. Bir bakalım hemen. Aynen, takasa kapalı. Onlar artık ilerleyen zamanlarda kendimiz basarız ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.